Anayasanın da deyimiyle genel ahlak kavramının tanımı. Anayasa Mahkemesi'nin ifadesiyle genel ahlak deyimi belli bir zamanda belli bir toplumun büyük çoğunluğunca benimsenmiş bulunan ahlak kurallarıyla ilgili hareketleri gösteren ve kolayca anlaşılan bir anlam taşımaktadır diye tabir edilmiş. Yani Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu hükümlere göre ya da vermiş olduğu tanıma göre, vermiş olduğu ifadeye göre de diyebiliriz. Ahlak kavramının belli bir toplumca benimsenmiş bulunan ahlaki kurallarla ilgili hareketleri gösteren ve kolayca anlaşılan bir anlam taşımaktadır demiş yani. Yani buna dikkat ettiğimiz zaman Anayasa Mahkemesi'nin büyük bir toplumun çevresince tanınmış olan kurallar. Ama bunlar basit ve kolayca tabir edilmesi gerekiyor. Anlaşıldığı üzere. Beni dinlediğiniz için burada teşekkür ediyorum. Buradan sonraki konularımda ahlak olarak açmış olduğum, yani anayasanın da bana izin vermiş olduğu yetkiye dayanarak, tabii ben bunları dini çerçevede ahlak kurallarını anlatmaya çalışacağım. Diğer konular, diğer videomda da dini çevrede açmış olduğum, ilk başta dini olarak açmış olduğum dedikodu, çekiştirme ve buna bağlı olarak iftirayı anlatmıştım. Bu videomda da ahlak kurallarını anlatacağım. Yani konum Diyanet İşleri Başkanlığı ve Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'nın arasındaki olan ilişkiler olarak nitelendirilebilir belki de. Yani ikisi arasındaki ifadeler, ikisinin vermiş olduğu ifadelerine Diyanet İşleri Başkanlığı'nın vermiş olduğu hukuki kitaplarda, yani dini kitaplarda böyle yazıyor. Yani din işlerinde böyle yazıyor. Anayasada da devlet işlerini kullanırken ya da insanlar anayasada yararlandığı zaman kullanırken de böyle yazıyor. Yani ikisi arasındaki durumdan bahsedeceğim. Tabi burada ne, yani inanç meselesinden bahsedeceğim. Tabi bunlardan bahsederken de ahlaki kuralların ve elektriksel etkilerinin, yani elektriksel etkilerinin demek istediğim şey şu: güneş ışınlarının, seslerin ve yani sağlıklı yaşamanın, yani sesin, dediğim gibi ses, desibel olarak sesin, rahatsız etmeyecek şeylerin, yani huzurlu ortam olması için, rahat bir ortam olması için, sağlıklı bir ortam olması için nelere dikkat edilmesi gerekir? Bunlara bahsedeceğim. Bunları etkilerken de tabii ki güneş enerjisinin Etkisiyle, sesin desibel etkisiyle, yani enerjinin etkisiyle demek istersem daha güzel olur, güneş enerjisinin etkisi demek. Yani burada etki eden kavramları açıkladığım zaman daha farklı olacak yani. Bize neler etki ediyor? Biz bunlardan nasıl yararlanabiliriz? Yani buralarda bunlara dikkat edeceğiz. Ahlak kurallarını yani ilmihalden alıyorum ben bunları. Siz de benden yararlandığınız üzere ilmihal ve anayasa. Bir ilmihale bakıyorum, bir anayasaya bakıyorum. Bütün devletlerde de aynı şekilde olduğuna inanıyorum. Aynı şekilde olacağına da inanıyorum yani. Demek istediğim şey şu. Yani 192 tane Birleşmiş Milletler Devleti var. Yani bütün devletlerde aynı. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde de aynı. Diğer devletlerde de aynı. Yani diyeceğim şeyler bunlar, bu kadar. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Siz de beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İslam ahlakı. İslam'da etik, anlamı olan anlayış ve uygulamalardır. Yani İslam ahlakında da şöyle görüyoruz. İslam ahlakında İslam'a uygun, İslam'a etik, anlamı olan anlayış ve uygulamalardır. İslam'a uygun anlamı olan anlayış ve uygulamalardır demiş. Kısaca tabir ettiğimiz zaman. Ama uzun uzun tabir etmek istediğim zaman İslam'a uygun mudur? İslam'a için etik midir? İslam için karşıtlığı var mıdır? Ya da İslam için daha uygun mudur? Yani uygun olanına bakıyor İslam için. Yani burada da İslam'dan bahsediyoruz. Yani ben diyeyim Müslümanım, Sünniyim, o yüzden bunlardan bahsediyorum, kusura bakmayın. Eğer ki ben başka bir mezhebe sahip olsam onlardan da bahsetmek isterim. Tabii onlardan da bahsetmek istiyorum ama nedense zor mu geliyor artık, kaçınıyor muyum bilmiyorum. Tabii ki yani onlardan da bahsetmek iyi bir şey olabileceğini düşünüyorum. Diğer mezheplerden de bahsetmek iyi bir şeydir diye düşünüyorum. Yani anmak ve anılmak güzel bir şey. Tabii ki benim mezhebim Sünni. Yani buradan dolayı buradan bahsediyorum diye bir şey diyebilir miyim bilmiyorum ama yani daha kolayıma geliyor. Evde kitaplar var. Açıp bakıyorum. Bakarken atıyorum. Yani onun için bunlardan bahsediyorum. Tabii anlayışım da yani anlayışım bu yönde ilerliyor ya da böyle yönde gösterilerde bulunuyorum. Tabii diğer dinlerden de yani almak iyidir. Mesela Hazreti Ali'nin sözlerinden alsak aslında iyidir ama anlatabilir miyiz bilmiyorum. Yani tabii ki bu sözler herkese açık sözler. Biz de kullanabiliriz. Kullanmaya özen göstermemiz gerekiyor bence diye düşünüyorum. Yani Yani geçmişte yapılan hataları, geçmişte yapılan büyüklerimizin yaptığı ya da inandıklarımız kişilerin yaptığı hatalara düşmememiz gerektiğini inanıyorum. Yani inşallah bir gün onları da yaparım. Hani videomda bahsediyorum. İnşallah bu da karşıma gelmez. Yani demek istediğim şey şu. Yani dua ediyorum olmaz diye. Yani İslam'dan bahsettim. İslam tabi Sünni olduğumu da açıkça dile getirdim. Ama diğer mezheplerden de bahsetmek isterim. Tabii ki güzel bir şey, ahlaklı bir şey. Neden eksik olsun diye düşünüyorum. Diğer mezheplerde incelesin, diğer mezheplerde izlesin. İnşallah onlar için de yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada bu yaptığım işten kıvanç duyuyorum. İzleyin, izlemeye devam edin diyorum. İslam'ın Kur'an ve hadis dini metinleri ile siyer, İslam tarihi gibi tarihi uygulama örnekleri ile geliştirilmiş, birbirinden farklı ve zaman zaman birbiriyle çelişen çok farklı anlayış ve uygulamanın İslam dünyasında yaygın olarak geliştirildiği görülebilir. Örneğin cihatçı ve tekfirci selefi bir anlayış ile karınca incitmeyen batini tasarruf anlayışlarının tümü İslami referanslar kullanılmaktadırlar. Yani şöyle söyleyebilirim. Buradan anlaşılması gereken, buradaki okurken anlayabilir miyiz, anlayamaz mıyız bilmiyorum ama ya tabii ki okumak güzel bir şey ama sadece sırf okumayacağız, bahsedeceğiz de inşallah. Yani bu videomda bu farklılıklar olacak. Yani İslam'daki siyer anlayışı, İslam tarihi anlayışı, yani İslam'ın bunu incelemişi, yani ırgalayışı, İslam tarihine göre ahlakın nasıl olduğunu, nasıl çevrildiğine döndürüldüğü zaman yani İslam tarihinde göreceğiz diyor. Yani bunlardan bahsediyor. Cihatçı, tekfirci, selef anlayışı, karıncayı incitmeyen batini tasarruf anlayışları İslam'da referans olarak kullanılmaktadır diyor. Yani cihatçı anlayışı var ama tekfirci, selefi bir anlayış ile karıncayı incitmeyen batini tasarruf anlayışlarına tüm referans, yani bir de batini tasarrufu, yani burada bence batini tasarrufu deyince tasavvufi kişiler de aklımıza gelecek. Yani buradan onların tasavvufu kişilerin de ahlak kuralları aklımıza gelecek. Onlardan da yararlanacağız. Yani tabii ki bu kişiler de daha güzel kullanmış İslam'ı diye düşünebiliriz. Ahlak kurallarını güzel kullanmış. Yani burada da en güzel sesi olan, en güzel yüzü olan, en güzel kaşı gözü olan, en güzel Kur'an okuyan kişiler önderliğinde giderken, yani bu önderlikler alınırken diye düşünmem gerekiyor. Diğerlerinde de şöyle söyleyeyim, yani diğer anlatacaklarım şeylerde tasarrufu kişiler yani içtenlikle okumuşlar, içtenlikle şey yapmışlar. Mesela bir Odun keserken oduna dikkat etmişler. Odunun daha dizaynlı, daha düzgün kesilmesine dikkat etmişler. Yani burada odun daha düzgün, daha dizaynlı kesilirken, yani diyeceğim şey şu. Odunun kesilmesine dikkat etmiş ama odun kesiliyor. Odun kesilirken nasıl olduğuna dikkat etmiş yani. Dikkat etmiş. Yani bunları anlatmamın sebebi şöyle yani. Daha düzgün, daha ölçülü, daha kibar. Yani dikkat ederken daha kibar geliyor, daha da ölçüsü geliyor, daha dikkatlisi geliyor. Yani sözümüzün gittiği yer, söz aynı ses yanıt sistemine benzetmiştik yani. Hep aynı şeylerden bahsetmek istemiyorum yani. Burada konuları değiştirmek istiyorum. Yani ahlak kurallarına dikkat etmemiz lazım. Yani birbirini kovalayan ikili sözler var. Birbirini kovalayan üçlü sözler var. Birbirlerine anlamını çelişen sözler var. Bunlar beynimize gidiyor, kulaklarımıza gidiyor. Anlıyoruz. Biz anladığımız gibi hayvanlar da anlayabiliyor. Onların yerine ağaçlar, bitkiler de anlayabiliyor. Yani küsebilir, bir ağacı, bir bitki küstürebiliriz. Yani ama ahlak kurallarına uyarsak bunlar bir küsmeyeceklerdir. Canlı olarak kalacaklardır. Yani ahlak ağaça daha da ileri gittiğimiz zaman mesela bir ağaca balta vurmak ahlak kurallarına uymuyor. Canlı yani yaşayan canlı bir ağaca balta vurmak bu ahlak kurallarına uymuyor. İncitici bir şey olduğu söyleniyor. Tabi burada küfür etmek de aynı şekilde olarak zikredilebilir ama arada farklar var. Bazı kimselere göre de duygularını çok ileri götüren kişilerde de buna ahlak yok deniyor yani. Yani diyeceğim şey şu. Yani bir odundan bahsettik, bir odundan nasıl bahsettik? Tabii ki odundan, yani ağaç kesilecektir tabii ki ama kesilirken yaşı göz önüne alınacak ve durumları göz önüne alınacak ya da bıdanılması göz önüne alınacak. Yani bu tür şeyler göz önüne alınacak. Yani burada tasarruftan bahsedeceğiz. Tasarruftan bahsederken tasavvuf yapan kişiler önümüze alacağız. Yani burada ahlak kurallarına böyle dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tasarruf yapan kişiler. Yani bunları anlatmaya güç yeter mi? Çok uzun anlatmamız gerekiyor. İnşallah o konulara da değiniriz. Onları da anlatırız diye düşünüyorum. Kişisel hakları varsa. Teşekkür ediyorum. İslam ahlakı güzel ve çirkin olarak ikiye ayırır. Güzel ahlak, edep, tasavvuf, tevazu, cömertlik başlıklarında ve çirkin ahlak, kibir, cimrilik, sefahat gibi başlıklar olarak ele alınabilir.
Aynı zamanda ilmi ahlak adıyla bir bilim dalıdır. İlmi ahlak adıyla da bir bilim dalı olduğunu söyleniyor. Felsefe içinde Yunan ve temelindeki etik bilimi içinde ele alınmaktadır. Yani felsefe içinde de Yunan temeli etik bilimi içinde ele alınmaktaymış. Yani Yunan felsefesini Yunanların etik bilimi içinde ele alınmaktaymış. Ahlak ve etik terimleri ayrı ayrı alanlara ait olmakla birlikte, kusura bakmayın esnedim. Ahlak ve terimleri ayrı ayrı alanlarda ait olmakla birlikte yanlış olarak birbiri yerine kullanılabilmektedir. Yani şöyle söyleyelim. Şimdi şurayı bir daha ele almak istiyorum. Ahlak ve etik terimleri ayrı ayrı alanlarda olmakla birlikte bir yanlış olarak da birbirinin yerine kullanılabilmektedir. Ahlak ve etik. Yani ahlak ve etik olan kurallar anlamında söylüyor. Etik olan kurallar. Her neyse. Geçtik. Fazla dikkat edilmesine gerek var mı bilmiyorum ama yani dikkatimi çekti, okudum. Yani şöyle söyleyebilirim. Ahlak güzel, çirkin olarak ikiye ayrılır. Ahlak ve güzel, çirkin olarak ikiye ayrılır. Ahlak çirkin. Peki çirkin ahlak, cimrilik, sefahat başlıkları altında ele alınır. Çirkin ahlak yani dediğim gibi yani cimrilik, sefahat, kibir, yani insanlara yaklaşmama duygusu çirkin ahlak olarak ele alınıyor. Ahlak güzel ve çirkin olarak ikiye ayrılır demiş zaten. Cömertlik, tevazu, edep güzel ahlak olarak görünüyor. Bunlardan bahsedeceğiz. İleriki zamanlarda daha güzel bahsederiz inşallah. Bunların bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. İslam ahlak anlayışı ayet kitaplarda ahlak genel olarak ferdi olarak aile ahlakı, devlet ahlakı şeklinde ayrılır. İslam ahlak anlayışı ayet kitaplarda demiş yani devlet ahlakı, ferdi ahlak, aile ahlak, bir de devlet ahlakı şeklinde üçe ayrılır yani. Üçten de şeklinde üçe ayrılır yani. Üçe ayrılmış görünüyor burada okuduğuma göre. Bu baskı kitaplarına en meşhur baskısı Kınalızade'nin Ali Efendi Ahlakı Alai adlı eserdir demiş. Kınalızade Ali Efendi'nin Ahlakı adlı bir kitaptır demiş yani.
Bu kitaba da değer verilmiş. Burada anlatılmış. Yani İslam adı adına yapılan Ali Efendi'nin, Kınalızade Ali Efendi'nin Ahlakı Alayı adlı eseri de güzel bir kitapmış. Bunu okumamızı ya da önerilerde bulunuyor. Her neyse okuruz inşallah. Yani burada ahlak kurallarına uymayı özen gösterin. Peki buralarda ne oldu? Burada biraz kırılganlık yaşadık değil mi? Neden? Çünkü atlaya atlaya geçiyoruz yani. Önem vermiyoruz. Yani önem verirken daha değerli önem vermemiz gerekiyor. Daha candan sarılmamız gerekiyor. Daha kucaklayıcı olmamız gerekiyor. Yani demek istediğim şeyler şunlar. Yani önemin de önemi var. Önemlinin de önemi var. Yani burada değerin değeri var yani. Değer altın değerinde var. Bir de 14 ayar değerinde var. Tabii ki size altın değerinde olan şeyleri, altın 24 ayarında olan şeyleri var. Bir de modeli var. Model değeri var. Yani burada maddi yasal değeri var. Bir de manevi değeri var. Yani değer verirken daha çok değer vermemiz gerekiyor ki yani bunu anlayalım, anlaşalım. Yani buralarda böyle şeylerden bahsetmemiz gerekiyor. Tabii ki bunlar önemli şeyler. Değinmemiz gerekiyor. Yani genel resmimi de paylaşacağım inşallah. Bitirmek üzere miyim bilmiyorum ama bakayım. Yani şöyle söyleyeyim. Yani az kalmış sayılır. Yani çevrecilik, politika ahlakı, savaş ahlakı, bunlara değineceğiz. Dini ahlakların ahlaki ifade ve emirlere değineceğiz. Yani biraz daha var yani. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Dini kaynaklardan ahlaki ifade ve emirler. Şüphesiz ki sen yüce bir ahlak üzeresin. Kalem suresi 4. Yani burada bir sure gelmiş. Surede anlatıyor. Yani biz de ahlaktan bahsediyoruz. Yani ne kadar önem verdiğimizi görüyorsunuz. Yani duyuyorsunuz. Dinlemeye devam ediyorsunuz. Allah razı olsun. Yani burada yani sesimi düzenlemeye çalışıyorum. Kusura bakmayın. Şüphesiz ki sen yüce bir ahlak üzeresin. Kalem suresi 4. Daha sonra da ben ancak güzel ahlakı tanımlamak üzere gönderildim. Hadis, emirler. Tek Allah'a tapının. Yani bir tek Allah'a tapınmamızı emrediyor. Yani hadiste. Anne babanıza saygılı olun. Anne babamıza saygılı olmamızı emrediyor. İsraf etmeyin. Yani israf etmiyoruz. Burada anne babamıza saygılıyız Allah'a çok şükür. İsraf etmeyin, israf etmiyoruz. Açlık korkusu çocuklarınızı öldürmeyin. Öldürmüyoruz. Yani açlık korkusu çocuklarımızı öldürmüyoruz. Zina etmeyin. Haksız yere adam öldürmeyin. Yetim malı yemeyin. Söz verdiğinizi tutun. Ölçü ve tartıda hile yapmayın. Kibirden sakının. Yani bunlar güzel şeyler. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ahlak kuralları bunlardan ibaret. Peki kanunda var mı? Bunlara kanunda da bakabiliriz. Yani Yani mesela anne babanıza saygılı olun. Saygılı olmak, saygılı olmak yani anne babaya saygılı olmak 18 yaşına kadar zaten çocuklar anne babanın yanında yetişiyor. Çeşitli kanunlar var. Velayet anne babada oluyor. Yani burada böyle israf etmeyin. İsraf etmeyin, burada israf kanunları var mı yok mu tam bilmiyorum. Açık buraya atlayalım. Açlık korkusu çocuklarınızı öldürmeyin. Yani burada çeşitli yerler açılmış. Yani çeşitli vakıflar var. Ondan sonra yardım kuruluşları var. Vakıflar var. Vakıflar dediğim belki kusura bakmayın, vakıflar yardım kuruluşu olarak atadık ama yanlış olabilir. Yani yardım kuruluşları var. Kaymakamlık var, valilik var. Yani açlık korkusu çocuklarınızı öldürmeyin dediği zaman, yani bunlara bahsettiğimiz zaman yani devlet kanunlarında da bunlar, dinimizde bunları gördüğümüz zaman, bunun bir emir hadis olduğunu gördüğümüz zaman devlette de bunlar var. Yani burada demek istediğim şey şu. Yani sağlıklı yaşamanın, kurala uymanın sağlık getireceğini, yani ses üzerinden olsun, duygular üzerinden olsun, kanuna duygular üzerinden olsun, dediğimiz gibi hareketler üzerinden olsun. Yani bize sağlık çerçevesinde sağlık getireceğini yani ya da bize daha iyilik getireceğini, daha güzellik getireceğini, yani ömrün uzun olacağını, yani kurallar çerçevesinde şey yaşamanın daha iyi şeyler getireceğini bahsediyoruz. Yani burada yani bu kıvama uymak zorundayız. Bu kıvama uyacağız. Yani Covid-19 çıksa da uyacağız. Covid-19 çıkmasa da uyacağız diyebilir miyiz? Tabii Covid-19 çıkınca daha çok dikkat edeceğiz yani. Yani bunlar daha çok öne çıkacak. Ne diyor Çin Devlet Başkanımız? Bize dua edin. Bize dua edin. Yani ne demek istediğini yani peki kendisi dua etmiyor mu? Kendisi de dua ediyor ama Müslümanlardan dua istiyor. Değil mi yani? Burada işte önem verdiği, yani duaya, bizim duamıza ne kadar önem verdiği. De zina etmeyin. Zina etmeyin. Yani burada zinadan bahsediyor. Zina etmeyin. Zina etmeyeceğiz yani. Zina etmememiz gerekiyor. Karı koca birlikteliği olması gerekiyor. Yani evlilik üzerine düşünülüyor. Tabii ki yani bunları tabii geçtik diyelim. Haksız yere adam öldürmeyin. Yani biz adam öldürmüyoruz çok şükür. Haksız yere kimse kimseyi öldürmeyecek. Yani tabii askerleri bizi öldürüyor yani. Buna haksız yere yani değil terör örgütlerini. Yani burada buna örnek vermiş haksız yere derken. Gidin de adam öldürün haklı yere diye bir şey yok yani. Yani burada da yani ne dediğini anlamak da önemli bir şey. Yetim malı yemeyin. Yetim malı yemeyin yani.
Yani yetim malı yemeyin derken yani haksız, burada da kanunlar var gerçi. Yani söz verdiğinizi tutun. Yani burada senet mesela senet söz oluyor. Yani bankaya borç sözümüz oluyor. Yazılı sözler veriyoruz. Bunları tutmamız gerekiyor. Yoksa başka şeylere geçiyor. Ölçüde ve tartıda hile yapmayın. Ölçüde ve tartıda hile yapmayın demek yani bu açıkçası her yerde aynı şey. Kibirden sakının. Yani hilekarlık yapmayın demek de az önceki. Kibirden sakının. Yani konuşun, anlaşın, kibirden sakının. Anlaşma yoluna girin. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu ahlak kurallarına dikkat etmemiz gerekiyor. Peki yani olumsuz ahlak kuralları okurken de yani kafamıza beynimize dikkat etmemiz gerekiyor yani. Kafamızı beynimize artmamamız gerekiyor. Yani olumlu ahlak kurallarını okumak daha önemli, daha sağlıklı. Yani olumsuz ahlak kuralları bize neler getirir? Tabii ki bunları da okuyan kişiler olacak. Bu kişiler de dualanacak. Bu kişiler de dualanıp koruma altına alınacak. Ya da bu kişiler de zikirle dua altına geçecek. Yani burada ister zikirsiz olsun. Biz nasıl elhamdülillah, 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 elhamdülillah çekiyoruz. 33 kere okçu namaz kıldıktan sonra Subhanallah çekiyoruz. Ondan sonra ya da Allahu Ekber çekiyoruz. Yani burada zikir çekiyoruz değil mi? Aynı psikiyatride de böyle bir şey var. Psikologda da böyle bir şey var. Yani demek istediği şey şu. İyi olayım, iyi olayım, iyi olayım, iyi olayım, iyi olayım, iyi olayım derken iyi olabiliyorsunuz. İyi olmaya devam ediyorsunuz. Yani iyi de olacaksınız. Beyninizi transfer ederken. Yani bunlar zikir olarak geçebilir. Tekrarlamak olarak geçebilir. İyi olumlu şeyleri tekrarlamak olarak geçebilir. Yani olumlu şeyleri tekrarlayın. Olumlu şeyleri anın. Olumsuz şeylerden uzak durun. Nötr şeylerden uzak, yani nötr derken kusura bakmayın elektriğin nötrü fazla var. Bundan demek istemiyorum. Yani kusura bakmayın buraya atlayalım. Nötr fazla. Yani burada bu kadar. Bundan bu kadar bahsedeceğim. Dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Çevrecilik demiş. Bazı çevreler İslam çevreci değerlere önem verdiği ve bazı uygulamalarda çevreyi korumaya ilke edindiği inancındadır. Yani burada şöyle söyleyebilirim. Biz de müsilajdan bahsedebiliriz. Yani burada müsilajı paylaşmadık ama kusura bakmayın yazılı olarak da beyan vermek iyi bir şey diye düşünüyorum. Yani burada eksik yaptığımız şeylerden biri mesela müsilaj, çevrecilik durumundan dolayı müsilaj paylaşabilirdik. Müsilaj paylaşınca ne olacak? Çevrecilik yani hem dini anlayışa uygun davranıyorlar hem de Birleşmiş Milletler'in anlaşmasından uygun davranıyor. Hem de yani çevreci anlayışa uygun davranıyorlar. Yani burada hepsini birlikte yapmış oluyorlar. Yani dini inançlarına göre de dinlerine de gerçekleşmiş oluyorlar. Yani burada müsilaj, çevreci, İslam çevreciye değer verdiği, önem verdiği, bazı uygulamaları çevreyi korumaya ilkeliği inandırılan inancındadırlar demiş. Yani burada açıkça beyan etmiş. Yani bunu burada okuyan bir kişi çevreci için ne yapabilirim dediği zaman yani burada da küçük dipnotlar halinde müsilaj'a örnek verebiliriz. Yani yapılıyor mu yapılıyor. Yani değer veriliyor, önem veriliyor. Onun haricinde yerdeki çöpleri mesela her gün çöpçüler temizliyor. Her belediyenin çöpçüsü var, şey var. Biz evimizdeki çöpleri atıyoruz. Çevreye zarar vermeden mesela bir çöp kutusuna falan. Yani burada da bu devletçi, milliyetçi ve yani belediyeci anlayışımız bize yardımcı oluyor. Teşekkür ediyoruz diyorum. Sağ olun. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yani burada şunu görüyoruz. İslam illaki İslam yani İslam'ın da kuralları olduğunu görüyoruz yani onu demek isteyeyim. Yani politik ahlak bundan bahsetmişler İslam'da. Yani İslam'da da politik olduğunu ben duyuyorum ve inanıyorum diye yani bundan sonra da duyduğuma inanacağım. Yani bazı şöyle söylemiş, yani ben kısa kesiyorum. Bazı İslam düşünürleri İslam'da şuuru ve icma konusu olarak ilgili İslam demokratik değerlere vurgu yaptığı kanısındadır. Bazı araştırmacılar göre İslam laiklik, ifade özgürlüğü, kadın hakları, dini çoğulculuk, ırksal eşitsizlikler gibi konularda öncülük yaptığı kanısındadırlar demiş. Yani kadın hakları, laiklik, icma bunlardan bahsetmiş. Yani çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İnşallah dinlemeye devam edin. Kırıcı olmadan konuşmaya devam edeceğim. Sesimi, ses sözümü düzenlemeye devam edeceğim inşallah. Düzgün konuşmaya devam isteği içerisindeyim. Siz de beni dinleyin. Savaş ahlakı. İslam'da savaş ahlakı veya hukuki konusunda birbirleriyle farklı uygulama ve anlayışlar görmek mümkündür. Genel bir anlayış olarak farklı inançlara dokunulmaması, haksız yere anlaşmaların bozulmaması, kin ve intikam güdülmemesi, haksızlık yapılmaması ve savunma gibi meşru amaçlar dışında savaş yapılmaması gerektiği. Savaş kaçınılmaz olduğunda ağaç ve ekinlere zarar verilmemesi, Kadın ve çocuklara, eli silah tutmayan ihtiyarlara dokunulmaması gerektiğine inanılır. Bununla birlikte İslam tarihinde İslami fetih ve savaşların tümünde bu anlayış ve ilkelerin uygulandığı konusu. Yani İslam fetih ve savaşların tümünde de bu anlayış ve ilkelerin uygulandığı konusu. Bunlardan bahsetmiş. Teşekkür ediyorum. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aralarda resmimi paylaşacağım. Resmimi görmüş olursunuz. Beni tanımış olursunuz. Bu arada bu düşüncelerimi neden paylaştığımı daha sonraki videolarımda aktaracağım. İnşallah da izlemeye devam edin. Abone olun. Yani merak söz konusu uyandırdığım için özür dilerim. Kendi görüşlerimi beyan etmek istiyorum. Yani kendi görüşlerimi beyan ederken sağlık koşullarına uymasını veya bahsettim. Tabi siz de dinliyorsunuz. Dinlerken kendimin aktarmaya çalışıyorum. Daha sonraki şeylerde inşallah kendimden daha iyi bahsedeceğim. Dinlerseniz sevinirim.